Bir dakikalık video. Evet arkadaşlar, bugün uzun bir aranın ardından yeniden video atıyoruz. Çok uzun zamandır video atmıyorum. Kısayım. Ne o minnoş? Neden benden iki tane var? Benden niye iki tane var acaba? Bu da benim. Bu da benim. Benden iki tane var. Arkadaşlarımla maç yap hiçbir oyunda değil. Atayım. Kim ne oldu? Bu kim? Gidin ya. İlk kim kabul edersin? Lan ne oldu? La bir şey oldu. Ya. İnternet mi aslında? Ha tamam, oldu, güzel. Hızlıca bir tane maç atalım. Ya takım biletim bitmiş ya. Neyse, kendimize katkı sağlamak için yaparım bunu da. Canım konuşma.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Her iki oyuncuya da başarılar. Kendi kalesini yokluyor. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vurdu. Gol, gol, gol.
Gol.
Çift gol kullanıldı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ayağının içiyle vurdu. Ceza sahasına doğru. Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kendi kalesine bir kafa ve gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Şanssız direkten sekiyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Gol geldi! Gol geldi! Ayağının içiyle vurdu. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Kafa vuruşu geldi.
Ve izlediniz.
Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Sahada çok hareketli maçta 4-3.
Ne?
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Maçta son düzlüğe girildi. Şansını topu 90'a astı.
Asarım.
Yerden gol arıyor.
Yayınlayıp olduğuna bakmayın.
Güzel bir kafa vuruşu.
Ben gol olmayan bir şey de var.
Direkt. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Direkleri dövüyor. Beraberliği süper güçlerle bozacak.
Bozmayacak.
Yukarıdan gol peşinde.
Adamda özel güç yok.
Mükemmel bir son saniye golü.
Bende de elmas.
İyi vurdu.
Oh be sonunda.
Düdükle birlikte maç bitiyor. Ve maç bitti.
Adam iyi oynadı bak.
İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Klasik reklamdan kurtulma taktiğimiz. Ya bir golle kaçırdım ya. Tamam. Oraya bu artık kendi takımımız var arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Kaptan benim. Bu bir arkadaşım. Bu sonradan geldi. Bu da sonradan gelmek. Normalde bir kişi daha vardı da o burada duruyor. Peki artık takım üyesi ne yazık ki onun eksi 100 kartı taraftarı bize yakışmıyor. Evet, yakışması için onu kovdum. Ama da benim yakın arkadaşımdı. İlk önce onu bana böyle dediği için kaptanlıktan attım. Ondan sonra hiçbir işe yaramadığı için onu komple takımdan attım. Ne oldu? Birazcık da kariyerden gidelim. Taraftar takviyesi. Bunu kullanmam. Ama parayı kullanırım. Eli beni sallama sallama. Arkadaşlar kardeşim beni sallıyor. Salıncaktayım şu an. Ya sallama. Ya
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
ne yapıyorsun? Benim parolam yok.
Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Maç golle başladı. Süper gücünü erken kullandı. Oradan golü var.
He?
Ve top ağlarda.
Yok artık.
Direğin dibine doğru gönderiyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Gazi mi?
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Durum 2-1. Kafasıyla vurdu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Güzel çıkardı.
Ne mi çıkarttın ben mi ya?
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Boşan bir harcamamak için vuruşuyla gol Geldi.
Hayır ya.
Ceza sahasına doğru. Ve gol! Maç basket maçına döndü.
Olmadı.
Arda arda goller.
Benim kale bozuk.
Direkten döndü. Tam vurdu.
Ama şikayet etmiyor.
Nasıl bir şut? Kafayla topu uzaklaştırdı. Maça yarıladık. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek.
Ya uzaklaştım ya.
Kendi kalesini yokluyor. Ayağının içiyle vurdu. Direkt geçit göremiyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Oh be.
Gol! Güzel şut. Top direğe çarptı. Şansını kafayla denedi. Süper güçler hala var. Bu nasıl zıplamak? Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Gördün mü?
Güzel bir kafa vuruşu. Çok kritik saniyeler başladı. Top ağlarla buluştu.
Öyle.
Aslan gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Bu direğe yürek dayanmaz.
Arkadaşlar önce burada yokken neler olduğunu falan anlatacağım.
Yakın son düdük bekleniyor. Yukarıdan gol peşinde. Hakem son düdüğü çaldı.
Bu arada fark etmişsinizdir. Yeni takım kurduğum için takım ayakkabım yok oldu. Ne oldu çıkış? Arkadaşlar bir saniye. Geri gireceğim arkadaşlar, bir şey oldu. Arkadaşlar kendi takımımı kurdum. Gayet güzel bir takım olduğunu düşünüyorum. Şu anda birinciyiz arkadaşlar Bronz Lig'de dünyada. Dünyada mı bilmiyorum da. Bakın. Bunlara falan videoda var mıydı bilmiyorum. Bunlar zaten, bunu zaten videoda açmıştım. Bu. Bir tane zombimiz çıktı. 31 gücü var. Bu 22 ordu yakında çıkacak. Bu 11 ordu. Bu 13 ordu. Bu 18 ordu. Bu 63 ordu. Bunu da 32 yaptım. Bunlar zaten iş bak. Yine gitti daha. Bir şeye bakmak istiyorum. Böyle oyundaki en güçlü asistanlar. O da oyuna epey bir böyle yine adam falan gelmiş. Önceden olanlar da var da. Yenileri de gelmiş epey bir. Önceden olanlar da var tamam. Ama yenileri de yok değil yani. Bunlar falan vardı. Yeni adamlar gelmiş. Ha.
Mesela şunu falan yapacağım değil mi? Altın. Ne ama? Aha. Mistik kadın. Neyse biz işimize dönelim. Değiştirdim. Zombi. Çirkin.
Bu zombi çok çirkin.
Evet ama güçlü, 31 gücü var yani.
Çok kötü bir gücü varmış. Kötü gücü varsa neden zombiyle savaşıyor? Sadece bir elmas kaybet.
Bu arada benim omuzum çok dandik omuzlu.
Süper gücünü erken kullandı. Bir gol çok hızlı geldi.
Ha?
Ben sadece senin böyle
Sürekli ağları deldi.
La.
bir elmas kaybettim.
Havadan vurdu. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Üstten gol peşinde.
İzlemeyin o zaman.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Top ağlarda ve gol.
Bunu ben de biliyorum.
Sürekli 90'ı görüyor.
Adam Fenerbahçeli.
İşte gol.
Galatasaray işte bu kadar güçlüdür oğlum lan.
Had safhada. Gol! Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Takım değiştireceğim. Bu ne yapıyor?
Ağları deldi.
Adam <laughs> değiştiler. Abuk sabuk hareketler yapıyor.
Yani Guyu sanki sana hediye ediyor.
Değil mi? Adam sanırım topu kendisi sandı.
Yerden gol arıyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Adam değişti. Adam değişti. Çocuk oynuyormuş, abisine verdi. Telefonu abisine verdi.
Havadan vurdu. Maç vurdu ve gol.
Telefonu 5 yaşında çocuk oynuyormuş.
İyi vurursa gol olur.
Şimdi de 20 yaşında abisine verdi.
Harika kurtardı. Fark açmaya devam ediyor.
Yok vermemiş, vermemiş. Sadece bir seferliğine kızmış. Bir an dedim aa abisine verdi. Oyunu daha iyi oynamaya başladı.
Sürekli 90'ı görüyor. Direğe çarptı ve oyuna Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Bu arada benim omuzum çok dandik ya.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek.
O da zaten futbolundan çıktı. Ne böyle ya. O da zaten kariyerden çıktı.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Topu havada tuttu.
Böyle. Bu sefer güzel
Havadan vuruş. Kafayla şut çıkardı. Maçın son düdüğü yaklaştı.
Aman.
Bu şut gol olmalıydı. Gözler artık hakemde.
telefonu abisine verdi çocuk.
Uzaklaştırdı. İşte son düdük.
2 gol attı. Ben 3 gol atmayı başardı.
Ezici bir farkla maç sona erdi.
Annesi iki çocuk bir.
Hatta ödülü sen hediye ettin çocuğa.
Hı?
Çocuğa ödülü sen hediye ettin diye gol yapmıştı yaptı. Ya neden suçlusunuz? Ama sadece 3 tane çıkıyor.
Neydi? Ya Ertuğrul'u da sıkıldım ya.
Orada.
Ertuğrul, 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 Ertuğrul.
Bu ne? Artık uçuyoruz biz şu an.
Sıkıldım ya. Ertuğrul, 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 Ertan Tuğrul, Ertuğrul Kaptan. Tamam.
Sanırım onda yok bunlar. Bu kişilerin yok bu arada.
Bir de bana gladyatörlü biri gelmesin de.
Hayır. Ve üstüne
Deyip deyip geçme.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
çıkardı.
İki oyuncuya da başarılar. Oradan golü var. İlk gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Top ağlarda ve gol. İyi vurdu. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Başlangıç golü her şeyi belirlemez.
Orada yuvarlayan, rakip yarı alanına bakan dibine geçmiyor. Golü engelledi. Şut çeker gibi yaptı. Rakibini arkasına zorluyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafasıyla vurdu.
Diye diyorsun
Oyuncuların gol!
Ya yalan atma. Adam iyi oynuyor.
Golü üstten arıyor.
Adam minnacık düşersen
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor.
Var.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor. Hiç riske girmiyor.
yok yapma.
45 saniyeyi geride bıraktı.
Bu arada benden daha büyük.
Bu beraberlik bozulacak mı? Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü.
Ben şapka taktığım için daha büyük gözüküyor.
Buradan golü var.
Onlar da adam benden daha büyük.
Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Maçta son düzlüğe girildi. İyi vurdu.
Evet adam çıktım ya.
Buluştu sayın seyirciler. İyi vurursa gol olur.
Neyse zamanı
Süper güçler hala.
He, uzatacağım.
yapıyor.
Golü üstten arıyor. Maç çok heyecanlı gidiyor. Havadan vurdu.
Abi nasıl?
Maçın zamanını uzat.
Gol geldi. Gol geldi.
Adam hile yapıyor.
Gözler
Şişko. Hileci seni gidiyor. Ben vuruyorum işlemiyor. Aa, bizim takımdan biri oyunda lan. Kim oyunda? Aa, Cennet abi oyunda.
Kim oyunda? Kim oyunda?
Canan abi.
Ha. O kim be? Onların çünkü baktın arkadaşı mı?
Ay maça girdi Canan abi. Neyse ben de gideyim. Kolay gelsin Canan abime. Annem büyük mü bilmiyorum bu arada.
Burada mı?
Adamın botu ne?
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Adamın ayakkabısına bak. Adamın ayakkabısı gitmiş.
Süper güç oldu. Aman Allah'ım. Buzladı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Vücudunu sipere Kafa vuruşu geldi.
Güzel özel güçlüyle oyun
O nasıl bir şut?
Adamın ayakkabısının ne kadar büyük olduğuna bakar mısın?
Oradan golü var.
Ben olsam o ayakkabıyı ayakkabı diye değil şapka diye takardım bu.
Güzel bir kafa vuruşu. Şansını kafayla denedi. Maç 2-1.
Ya.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Burada bir çıkıyorum ya.
Kafasıyla vurdu.
Yıldızım 4.
Şut çıkardı. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Bir daha.
Direkten döndü. Beşi yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Bir tane de şey pası var.
Ayağının içiyle vurdu. Maçı yarıladık.
Hafta sonu bir sürü oyun oynamış.
Bakalım maç şimdi 3-2.
Şampiyon olmuş.
Bir vurursa gol olur.
2-1.
Top dağlara taşlara gitti. Bir gol. Tekrar orta Bir çarptı.
Top Evliya Çelebi. Yok lan neydi o? Lan ne oldu?
Şansını üstüne deniyor.
Mobizen. Mobizen'e takıldım arkadaşlar. Mobizen.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Kimdi lan uçan kişi?
Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor.
Uçan kişi sen kimdi? Evliya Çelebi'ydi sanırım ya.
Uzaktan vuruş.
Yok Hazarvettin Ahmet Çelebi'ydi.
Çok beklerse sarı kart görecek. Maçın başı inanılmaz bir gol.
Of of of. Ay kolum gitti lan.
Nefis.
Koluma bir şey battı. Oyuncu değişikliği, Noble Mike'ı çağırıyor.
Ve son 10 saniyeye girdik. İyi kurtardı. Bu kart oldu mu şimdi? Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı.
Nereden çıktın?
Artık son düdük. İşte gol. İşte gol.
Sonunda ya tekme atıp yaptım.
Ve son düdük.
Önceden 5000 tekme atıyorum, kırılmıyor. Adam bir tekme atıyor, buzu kırıyor.
Birbirinden harika goller izledik.
Bu sefer o bak olmadı. Artı 7 defa vurdum ve kırıldı buz.
Senin kupan vardı hani.
Canan abi oyunda mısın?
Hani sen
Ya bir maç yapıp çıkmış yani abi. Abi bak. Ver sana da. Bir maç kazan. Eksi 100 ne lan? Eksi 160'ı geçenin takımını atıyorum. Ona göre.
Sen senin kupan vardı hani.
O turnuva bittiği için kupa da bitti.
Ama o kişi de hala var.
O kişi yine kazanmış. Bir tane kastım paketi açmayacağım ya.
Çok.
Olmaz.
Kız kazan.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu bitirelim.